Meslek bilmecelerini öğreniyoruz. İnsanları iyileştirir, hastalıkları çözer. Beyaz önlük giyer, kim dersin? Söyler. Nedir bu mesleğimiz? Doktor. İkinci bilmecemiz için hazır mıyız? Düğmeleri var ama giysi değil, çalınca melodisi gelir. Nedir bu? Müzisyen. Üçüncü bilmecemiz için hazır mıyız? Renk renk boyalarla harikalar yaratır, fırçasıyla dünyayı renklendirir. Nedir bu mesleğimiz? Ressam. Dördüncü bilmecemiz için hazır mıyız? Suda yol alır, dümeni çevirir, dalgalarla yarışır, denizi çok sever. Nedir bu acaba? Kaptan. Beşinci bilmecemiz için hazır mıyız? Yazıları dizip kitap yapar, bilgileri sayfalara saçar. Nedir bu mesleğimiz? Yazar. Altıncı bilmecemiz için hazır mıyız? Tahtının başında hep o var. Harfleri, sayıları bize öğretir. Nedir bu meslek? Öğretmen. Yedinci bilmecemiz için hazır mıyız? Gümüş makası elinden düşmez, saçları keser, şekil verir. Hangi meslek acaba? Berber. Sekizinci bilmecemiz için hazır mıyız? Tarlaya gider sabahın köründe, eker biçer ekmeği, yeriz onun sayesinde. Nedir bu meslek? Çiftçi. Dokuzuncu bilmecemiz için hazır mıyız? Her gün yeni evler yapar, tuğlaları üst üste koyar. Nedir bu meslek? İnşaat ustası. 10. bilmecemiz için hazır mıyız? Siyah cübbesiyle hep mahkemede adaleti sağlar, kim dersin söyle. Hangi meslek acaba bu? Avukat. 11. bilmecemiz için hazır mıyız? Fırında ekmek pişirir, sıcacık kokusuyla herkesi sevindirir. Nedir bu meslek acaba? Fırıncı. 12. bilmecemiz için hazır mıyız?
Küçük iğnesi büyük işler yapar, kumaşı diker, giysi yaratır. Nedir bu meslek acaba? Terzi. 13. bilmecemiz için hazır mıyız? Dişin ağrırsa ona gidersin, çürükleri söker, yerine yenisini yapar. Nedir bu meslek acaba? Diş hekimi. 14. bilmecemiz için hazır mıyız? Havaalanında uçağı yönlendirir, yükseklerden insanları güvenle indirir. Nedir bu mesleğimiz acaba? Pilot. 15. bilmecemiz için hazır mıyız? İtfaiye arabasıyla hızla gelir, yangını söndürüp herkesi kurtarır. Nedir acaba bu meslek? İtfaiyeci. 16. bilmecemiz için hazır mıyız? Kamerası elinde her an çeker, özel anları fotoğrafa ekler. Nedir bu meslek? Fotoğrafçı. 17. bilmecemiz için hazır mıyız? Spor sahasında topu kovalar, gol atar, kupalar kazanır. Nedir bu meslek acaba? Futbolcu. 18. bilmecemiz için hazır mıyız? İnsanların evini güvenle korur. Gece gündüz devriye gezer. Nedir bu meslek? Polis. 19. bilmecemiz için hazır mıyız? Gökyüzüne merakla bakar, yıldızları inceler, gezegenleri tanır. Nedir acaba bu meslek? Astronot. 20. bilmecemiz için hazır mıyız? Gözlerimizi muayene eder. Gözlük verir, gözleri iyileştirir. Nedir bu meslek? Göz doktoru. Meslek bilmecelerimiz bitti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.